Hediye ettiği şeylerden bir tanesi de bu. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. İlk defa deneyeceğim. Bakalım bu nasıl bir şey. Bu da böyle yumuşak puf puf tatlı bir şey, yapışkan çünkü. Güzel yumuşacık. Ee, bisküvi değil de bunlar böyle küçük kedi dili parçaları gibi. Onları birleştirmişsin, ballı. Onun gibi biraz da bisküvi, e, bebe bisküvisi gibi bir tadı var. Güzel bu da. Bunları da yavaş yavaş yeriz. Gönderdikleri hediyelerden bir tanesi de yer fıstığı. Buna da bakalım. Aa, ama biraz farklı bir yer fıstığı. Böyle soslu bir şey. Çok güzel, yağda kızartılmış gibi. Hafif tatlı, hafif tuzlu bir şey. Güzel, beğendim. Hı? Tane bak. Okulun bize verdiği hediyelerden diğeri de böyle paketler içerisinde, kırmızı yılbaşı paketlerinin içerisinde pirinçler. Ee, ama pirinçlerin içerisinde değişik değişik çeşitli tahıllar var. Ee, şöyle göstereyim. Mesela hepsinde farklı var. Bunun içerisinde böyle yeşil, e, kabuklu, farklı, hepsinde farklı şeyler var. Bunların hepsi sanırım bir porsiyonluk. Bunları da yapıp deneyeceğiz. Mesela bunun içerisinde siyah siyah minik şeyler var. Pirinçle karışık. Hepsi farklı. Bunları da deneyeceğiz. Bunları da bayağı bir yeriz. Üniversitenin bize verdiği hediyelerden bir tanesi de bu kutu. Böyle kutuları süslü, çok güzel oluyor. Bakın kocaman güzel bir kutu. Bunun içerisinde de şöyle bir dakika alayım. Bunun paketi de parlak parlak, kameradan gözükmüyordur. İçerisinde kurutulmuş mantar var. Hatta açacağım bir tanesini. Bunu biz de açmadık, bilmiyoruz nasıl bir şey olduğunu. Bunun içerisinde böyle kurutulmuş mantarlar var.
Bunları şu anda nasıl yiyeceğimizi bilmiyoruz. Bir araştıracağız, bakacağız. Bunlar yani özel özel bir şey olması gerekiyor. Öyle olduğunu düşünüyoruz. Çin tıbbında e, kullanılan çok fazla malzeme var. Bu da onlardan birisi olabilir. Yani bunu hediye olarak gönderdiklerine göre özel bir şey olduğunu düşünüyoruz. Araştıracağız, bakacağız. Nasıl yeniyor göreceğiz. Şimdi fark ettik ki e, bu gösterdiğim mantardan değil hepsi. Hepsinin içerisinde farklı mantarlar var. İşte siyah renkte, kahverengi renkte farklı farklı mantarlar var. Bakalım, biz de merak ediyoruz nasıl bir şey olduğunu.